Arkadaşlar merhaba. Şimdi Süleyman abi görmüş olduğunuz gibi yeni bir oyun yapmış. Balon kafanın yanına doğru gideceğim. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi Süleyman'ın burnundaki sivilceye bas diyor. Oyuna giriş altmış dört elmastır. Para verin fakirler diyor arkadaşlar. Buradaki ne? Geri dönüşüm kutusu. Şimdi balon kafayla beraber oynayacağız arkadaşlar. Bakalım kim ne konuşuyor? Ne demek ters maskeyi söylerim? Mahvederim seni diyor. Dur dur karışma karışma. Balon kafa <laughs> ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gel gel izleyiciye video açtım video. Gel çabuk oyun oynayacağız.
Allah dövüyor, yardım edin. Yok mu bir yardım eden?
Bak ya bak, durduk yere niye dövüyorsun <laughs> adamı ya? Rahat bırak, rahat bırak adamı.
Söyleyeceğim lan Süleyman'a, gel lan.
Ya niye öldürdün adamı ya?
Bak şunun tipe bak lan. Geldiğinden beri var ya herkes öldürüyor he.
Tamam tamam karışma karışma ya. Süleyman niye çağırdı demin, söyledin mi diyor. Yok yok söylemedim bir şey, söylemedim söylemedim. Gel gel Süleyman abi çağırmıyor. Bak burada Süleyman abinin bir tane oyunu var. Bunun gözlere bak ya. Bu oyunu oynayalım mı? Bak giriş bir altmış dört elmasmış. Iy, ne yaptın? <laughs> Kafasındaki sivilceye bastı ya. Sünük çıktı diyor. Basma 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 <laughs> basma. Baksanıza hala basıyor bir de ya. Şimdi bak burada balon kafa bir tane oyun var, gördün mü? Süleyman abi yapmış bir avuç. Ya atıyor. Bak Süleyman abi yapmış bir avuç elmas verirsek oyun oynayacağız. Süleyman'ın burnundaki sivilceye basacağız. Bakalım bize ne verecek ya. Oynayalım mı? Ya oradakine basma, oradakine <laughs> basma ya. Ne bileyim ne geleceğini yazmamış ki. Oyuna giriş altmış dört elmastır. Para verin fakirler yazmış sadece. Önce sen at bakayım. İnşallah arkadaşlar. Vallahi kandırmaz. Aha lan elmas gitti. Bir dakika, Süleyman'ın burnundaki sivilceye bas. <gasps> Oo, gelen şeye bak, bu ne? Arkadaşlar şuna bakın. Attın mı sen de? Gel kapışacağız kapışacağız gel. <laughs> Golem köylüyü dövmeye mi gitti? Bak bana ateş ediyor. Aha. Gel gel. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? O nasıl ya ya diyor. Bak bak bak. Ateş ediyor hemen. Gel buraya. Hop. Vurmasam bile vuruyorum. Yemin ederim var ya çok güzel. İnanılmaz güzel. Hadi. <laughs> Bu nasıl yayla? Sen niye? Slow motion atıyor arkadaşlar bir de. Bak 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 hala atıyor. Gel gel. Hop. <laughs> Şunun okuna bakın. Aa! Ters maske hadi takas diyor. Yok takaslamam. Şimdi ben gideceğim. Yeni bir tane alacağım. Sıra bende. Ben yendim seni. Bak vuruyor bir de. <laughs> Bana ne? Bana ne? Yenisini alacağım. <laughs> Şunu bir geri dönüşüm alayım. <laughs> Tamam tamam al ya, al al, tamam tamam vereyim ya. Hop. <laughs> Attım ki. Ya o benimdi ya. Bunun özelliği ne? Ya sen benim yayımı mı aldın? Ya bu nasıl bir şey? Arkadaşlar donuyorum. Evet görmüş olduğunuz gibi donuyorum. Donmaya devam ediyorum. Donarak öldüm.
Ya baksanıza nasıl yay bu? Arkadaşlar ben bunu geri veriyorum. Balon kafa bak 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 bak. Daha güçlü bir tanesini almış. Beni bırakmıyor. Çok dandikmiş, çok dandikmiş. Geri dönüşüm kutusu. Al bakalım bunu. Hadi bakalım. Aha. Aha. Gel buraya. <laughs> Ya ya donduruyor beni. Aha yaktım. Vallahi yaktım. Baksanıza nasıl yanıyor. Donuyorum. Vallahi donuyorum arkadaşlar ya. Nasıl yaktım beni diyor. Vallahi ben de bilmiyorum. Balon kafa çok enteresan. Hala donuyorum. Kutup ayısı tarafından saldırıya uğradım herhalde arkadaşlar ya. Bakalım. <gasps> Eyvah. Çok enteresan bir şey aldı. Hop. <laughs> Tutturamıyor bile baksana. Bir şey diyeceğim. Onun oku. Aha yine vurdum. Uh! Ya yine dondurdu. Bak sen ne yapmaya çalışıyorsun? Beni dondurarak öldürecek arkadaşlar. Hop. Acaba kendimi şöyle bir tane vursam. Bir dakika. <gasps> İşte bak görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Saldırıya geçti hemen. Şunu atalım hemen arkadaşlar. Bir tane daha bastım. Bu ne? Uuu! <laughs> Çok iyi. Uy! Gördünüz mü? Her tarafı yaktım. Arkadaşlar vurduğum yer yanıyor. Bak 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 bak. Çok değişik bir özelliği varmış. <laughs> Gel gel, nereye gideceksin? Hop. <gasps> Bu ne? Slow motion gidiyor bir de. <laughs> Uçurdum. Şuraya da atalım bir tane. Attığı oku gördünüz mü? Bayağı enteresan. Bir tane daha atsana balon kafa ondan. Bak bak. Havada süzülüyor. At bir tane daha. Baksanıza. Bildiğiniz var ya Matrix gibiyim. Al bakalım. <laughs> Şimdi arkadaşlar diğerine geçelim. Bu neymiş? Şunun özelliğine bakın. Ne kadar güzel. Hop. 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 <laughs> Bak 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 bak. Hadi. Hadi gel bakalım. Çok hızlı bir şekilde. Bak işte. Nasıl vurdu beni? Ee, balon kafa ölmüyor ki arkadaşlar. Baksanıza. Havada asılı kaldı. Hile açmış. Seni ben mi havaya hapsettim bilmiyorum ama. <laughs> Oo, baksanıza. Çok iyi. <laughs> Şunun tipine baksanıza. <laughs> Dur dur dur. Dur dur bir resmini göstereceğim. <laughs> Şunu bir alalım. <laughs> Ulan saçtan çok. <laughs> Saçtan çok ok var üzerinde. Lan nereden vuruyorsun? Hile! Bak hileli yay almış. Yemin ederim <laughs> duvar arkası vuruyor. Onu kullanamazsın. Ya baksanıza arkadaşlar. Hileli Yemin ederim hileli. Tamam tamam daha vuramazsın. Satarım sana diyor. Şunun hareketleri bir dakika. Ya hala ateş ediyor. Ya bildiğiniz var ya beni var ya mahvetti ya. Ya baksana. <laughs> Sen hilecisin. Ağlama, bunu yarın köye götüreceğim diyor. Arkadaşlar bilmiyorum da. Baksanıza bak bak. Hareketlere bak ya. Ben yeni yay alacağım. Bir dakika bunu geri dönüşüme bırakalım. Nereye gitti bu? Bak hala ateş ediyor ya. Hala ateş ediyor. Elbet bitecek ya o yayın kullanım süresi. Bekle bekle. <laughs> Bekle şimdi ben şunu değiştireyim. Hadi bakalım. Aha. Bu ne? Ya bu çalışmıyor. Arkadaşlar bu ne ya? <laughs> Aklıma bir şey geldi. <gasps> Arkadaşlar bunun bir özelliği var da sana niye vurulmuyordu ya? Hile açtım da birazcık. <gasps> Arkadaşlar bir şeyini keşfettim galiba. <laughs> Gördünüz mü? İşaretliyorum, bakın direkt ölüyor. Şöyle şöyle yapsam. <laughs> Neyse neyse. Bunu değiştirelim. Hile olmasın. Bakalım ne gelecek. Aha. Aha. Aha yine patlatan geldi. Bak bunu sen istedin diyor. Nerede bu? Aa! Arkamdaymış. Ne bu ne ya? Baksana hileli yayı kullanmak yok ya. Hileci arkadaşlar bakın işte. Duvar arkası vuruyor. Hile açtığın yetmiyormuş gibi hileli ok geldi, yay geldi. Aha. Ne tarafa doğru kaçacağım? <laughs> Bak yemek yiyor bir de. Aa, yenisini aldı. Dur ben de alacağım yenisini. Atıyor. Uy. <laughs> Arkadaşlar bana da hep patlayan geliyor var ya. Hop yine uçurdum. Şöyle birkaç tane daha atalım. Oh. Bu ne? Vallahi ben bir şey yaptım ama dandik ya bu diyor. Eyvah köy yandı. Nasıl yandı? Hop. Hop. Her tarafa ateş. Her tarafa ateş. Aa! Kendimi nasıl yaktım? Gel. Ne oldu? Aa! <laughs> Baksanıza benim üstümde bir sürü ok varmış. Bak işte. Bak işte. Arkadaşlar yemin ederim var ya benim üstümde bir sürü ok varmış. Ben daha görmedim hiçbirini. Bak işte hile yapıyor. Hileci işte. Aa! Neredesin? Ver onu ver. Geri vereceksin. <laughs> Allah. Ya. Bakın arkadaşlar vallahi hileli ok. Bu daha mı hızlı gidiyor? Ne tarafta bu? Bak hala atıyor. Hiç de akıllanmıyor. Yemin ederim hiç de akıllanmıyor arkadaşlar. Hileli almış. Uzaktan uzaktan atıyor. Nereden vurdu? Tarlanın oradayım diyor. Aha vurdun mu? Kendini öldürdü. <laughs> <laughs> Neredesin? Hadi gel. Aa! <laughs> Ne dandikmiş ya. Vallahi var ya, en dandikleri de bana geldi arkadaşlar. Elmas ödülüm var. Elmas ödülün. Gel gel şurada ya. Bak burada burada. Oo şuna bak. Bak buraya şey atacaksın. Yayların hepsini at. Ben de atayım, sana ödülünü versin bari. At bakalım. Bakalım başka var mı? Tamam. Evet, görmüş olduğun gibi artık yok. Hadi bakalım, kolay gelsin. Şunun içine bakalım bir. <laughs> Ne oldu? <laughs> Gel gel. Şimdi sen ayvayı yemedin mi? <laughs> Hileci seni. <laughs> Hileci seni. Aldım işte yayı. Ne yapacaksın şimdi? Böyleymiş arkadaşlar. Bakın duvar arkası görüyormuş ya. Bak bak bak. <laughs> Bir sonraki bölümde görüşeceğiz arkadaşlar. <laughs> Süleyman abi güzel bir oyun yapmış da. Bak bak. Ben demek ki duvar arkası böyle görüyormuş. Neyse bunu yakacağım ben şimdi. Gideyim şu demircinin orada yakayım da. Bu keltoşun eline geçmesin. Vallahi var ya mahveder bizi. Şunun tehlikesine baksanıza, bak bak. Duvar arkası her türlü vuruyor ya. Yakma sakın. Yok yakacağım, al. Aha da yaktım. Bunları da yakayım. Oh oh oh. <laughs> Hadi görüşürüz. <laughs> Lavdan almaya çalıştı bir de ya. Hani ya yanmış diyor arkadaşlar. Bir sonraki günde görüşürüz. Mahvedeceğim seni, yakında troll yapacağım sana diyor. Zaten yaptı yapacağını. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Biz kaçtık. Hoşçakalın ve de bay bay. Hadi bakalım burada güzel <gasps> güzel bir tavuk çıkar mı? Çıkmadı ya.